Arasına aldınız. Devlerin arasına sokmayı başardınız. Çok genç yaşta genç ve dinamik bir iş adamısınız. Peki sizin iş hayatınızdaki yolculuğunuz nasıl başladı? 94 yılı dediniz okuldan mezun olduktan sonra.
1994 yılında başladım. Benim şöyle tabii ki bir talihsizliğim oldu aslında diye paylaşabilirim. Ben iş hayatına başladıktan bir sene sonra 1995 senesinde babamı hiç beklemediğimiz bir şekilde kaybettik. Dolayısıyla babam gibi iş hayatında yıllarını vermiş, işin en temelinden gelmiş bir hocayı, bir lideri ile birlikte çalışamamanın getirdiği bir dezavantajla aslında iş hayatına başlamış oluyorum. Çünkü nasıl sivil toplum örgütü örneğinden, BUSİAD'dan örnek verdiğimizde orası bir okul olarak gördüysek, bir evladın babasıyla aynı işte çalışırken geçireceği zaman da bir okuldur, bir eğitimdir. Dolayısıyla bu eğitimi maalesef tamamlayamadım. Bu arada da babamı da rahmetle anmak istiyorum.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Fakat gerek amcam olsun, gerek şirketimizdeki 20 yıllık, 15 yıllık, 30 yıllık o dönem içerisindeki baba dostlarımız, büyüklerimiz, profesyonellerimiz de el birliğiyle şirketi büyütmeye çalıştık. Dedik ki işte Bursa büyüyor. Bursa büyüdükçe biz tabii büyümeye çalışıyoruz. O dönemde 3 şubeyle biz Bursa, Ankara, İzmir, İstanbul, yani Bursa'yı merkez sayarsak İstanbul, Ankara, İzmir şubesiyle faaliyet gösteren bir şirketken bugün Çorlu, Gebze, Adapazarı, Zonguldak, Konya, Denizli bayağı Türkiye çapında yarısına en azından yayılmış bir pozisyondayız ve müşteri portföyümüz giderek artmakta. Tabii Türkiye'nin o zamanki ticaret hacmi, iş hacmiyle bugünkü ticaret ve iş hacmi, o günkü ihracat rakamlarıyla bugünkü ihracat rakamları arasında da dağlar kadar fark var. Bursa büyüdü, Türkiye büyüdü, biz de çağa ayak uydurmaya çalıştık.
Evet. Peki lojistik sektörü de aslında neredeyse her ülkenin tarihi kadar eski desek çok da yanlış olmaz değil mi? Yani <laughs> az önce dediğiniz tekerleğin icadından beri.
Tabii yani tekerleğin icadından beri olan ve hani dünyanın Sonuna kadar olacak, hiç bitmeyecek bir sektör.
Olacak bir sektör.
Ben önü en açık sektörlerden biri olarak açıkçası görüyorum. Özellikle Bursa'da. Çünkü Bursa özellikle ihracat, otomotiv ihracatta, otomotiv ve tekstil ayağında çok hızla büyüyen, ihracat rekorları kıran bir şehir. Birçok sanayi bölgesiyle Türkiye'nin sanayisinin başkenti pozisyonunda. Ve bu sanayi sürdüğü ve büyüdüğü müddetçe ki ülkemizin biliyorsunuz 2023 senesi hedefleri, Cumhuriyetimizin 100. yılı ile ilgili hedefleri var. Burada ülkemizin ihracatının 500 milyar dolara çıkması, ülke ekonomimizin büyüklüğünün dünyanın en büyük 10 ekonomisi arasına girmesi gibi ülke hedefleri var. Bu ülke hedefleri çerçevesinde gösteriyor ki Türkiye büyüyecek. Bu büyüklüğü de illa birileri nakliye yapmak suretiyle, lojistik destek vermek suretiyle bir yerden bir yere üretilen ürünleri taşıyacak. Dolayısıyla hem Bursa için hem Türkiye'de lojistik sektörü önü en açık sektörlerden biri diye düşünüyorum.
Sektörlerden biri. Peki sorunları yok mu? Lojistik sektörünün sorunları ne desem?
Var, çok çok var. Bilmiyorum tabii pazar günü öyle seyircilerimizin ekonomik veyahut da lojistik sektörünün sorunları ne kadar pazar günü ilgisini çeker.
Evet. Ama sizi bulmuşken de en azından izleyenlere bir mesaj da.
Ama en önemlisi bu bütün sektörlerin hatta emtiaların fiyatını etkileyen bir nokta mazot fiyatları.
Evet.
Korkunç bir artış ve mazotun içerisinde dolaylı vergi olarak gördüğümüz ÖTV ve KDV'lerden dünyanın en pahalı mazotunu kullanıyoruz. Tabii bu mazot fiyatları arttıkça sizin işte üzerinize giydiğiniz kıyafet, beyefendilerin üzerine giydiği kıyafet, ayakkabı, her ürüne, yediğiniz gıdaya kadar navlun fiyatı, birim fiyatı olarak tükettiğimiz, kullandığımız ürüne biniyor. Yani sadece nakliyecinin değil aslında bu problem, ülkemizin bir problemi. Özellikle 31.12.2010 senesine kadar kırsal motorin adı altında şeylerde benzin istasyonlarında satılmayan, toplu satın aldığımız motorinler bütün nakliyeciler kullanıyordu. Şimdi kırsal motorin tedavülden kalktı. Tamamen Euro dizel pompa fiyatlarına geçildi ve otomatikman bir %10-15'lik bir
Artış yine oldu.
artış oldu. Şu anda zaten korkunç bir rekabet yaşıyoruz. Her sektörde çok büyük rekabet yaşıyoruz. Karlarımız hem bizim sektörümüzde hem diğer sektörlerde de inanılmaz azaldı. Tamam, iş çok var diyoruz ama bu işteki hareketi bir türlü cebimizdeki berekete yansıtamıyoruz.
Bizim sektörümüzün en büyük problemi mazot problemidir diyeyim. Diğer şeyleri pazar pazar seyircilerimizin canını sıkmayalım.
Biz o zaman Bursa Birlik'le devam edelim.
Tamam.
Direkt sektörle değil ama Bursa Birlik'le devam edelim. Aslında Bursa Birlik kurulduğu günden bu yana ülkemizde birçok kriz geçirdi. Aslında bu krizlerde de Bursa Birlik küçülmek yerine istikrarlı bir şekilde büyüdüğü şu an gözler önünde. Krizlerden etkilenmemeyi ya da en asgari seviyede etkilenmeyi nasıl başarıyorsunuz? Niçin bu tarz sorular soruyorum? Aslında işte dediğim gibi Genç İş Adamları Derneği Başkanı, Genel Başkanı olunca programımızı izleyen girişimciler olabilir, işte iş hayatına yeni başlayan gençlere de püf nokta olur diye öğrenmek istiyorum.
Valla şimdi iki tane bu konuyla ilgili iki farklı şey söylemek istiyorum. Birincisi personelle ilişkiler konusunu değinirken şöyle, hani kurumsallık, kurumsallaşma ile kurumsallaşmama arasında biz ortada bir şey izledik. Biz ne çok büyük bir şirketiz ne çok küçük bir şirketiz. Çok büyük şirket olduğumuz zaman ben şöyle hayal ediyorum. Hani bir transatlantik düşünün. Kriz dediğiniz şey olsun, buzdağı olsun. O buzdağını görüp de transatlantiğin manevra yapıp onu sıyırması mı daha kolaydır?
Yapması.
Yoksa işte daha orta ölçekli bir geminin ve kaptanının siz olan bir geminin o buzdağından sıyırması mı daha kolaydır? Ben de bu şekilde görüyorum. Bizim tarzımızdaki tam kurumsallaşmasını tamamlamamış aile şirketlerinin belli tehlikeler hissedip manevra yapması daha kolay. Günlük karar alabilmesi daha kolay. Diğer ikincisi de marka olabilmek. Yani 2023 hedefleri arasında mesela ülkenin 10 tane dünya markası çıkarmak var. Bizim mesela Bursa bu konuda başarılı. Tamam, dünya markası çıkartamadık ama birçok Bursa'da Türkiye markası var.
Tabii ulusal markamız var.
Ulusal marka var. Bunlar çok önemli. Markalaşma çok önemli. Çünkü markayla siz sattığınız hizmetin, ürettiğiniz malın, ürettiğiniz hizmetin bir anlamda tüketiciyle konuşmasını, iletişimini sağlıyorsunuz. Müşteri sizin o iletişiminize, markasına yani güvenerek sizden alışveriş yapıyor ve sizi diğer mal veya hizmetlerden ayırıyor, benzer mal ve hizmetlerden ayırıyor sizin bu markanız. Marka ile ilgili de şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Markanın çıkış noktası aslında bu eskiden kovboy filmleri falan vardı.
Markanın İngilizcesi brand. Kovboyların atların üstünde şey damgası vururlarmış. Bu hani ne derler ona, hayvanın üstüne basarlar böyle demir şeyle brand yazarmış şey. O benim malım anlamına gelirmiş.
Anlamına gelirmiş.
Herkesin markası hani bir atı farklı şeyden. Dolayısıyla markalaşmak, ayrışmak. Çünkü çok fazla aynı ürünü satan, üreten, çok fazla aynı hizmeti sunan çevremizde firmalar var. Markalaşarak müşteriyle iletişimi, konuşmayı, müşteriyle konuşmayı sağlayarak şeyimizi özellikle bu kriz dönemlerinde veyahut da normal zamanlarda da satışlarımızı farklılaştırmaya, karlılığımızı arttırmayı tesis edebiliriz diye düşünüyorum.
Sohbetimize mutfakta devam etmeyi öneriyorum eğer kahve içmek isterseniz.
Tabii nasıl uygun olursanız.